Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı elçi olarak gönderdik. O şöyle dedi: Ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Ahiret gününe umut bağlayın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Ama onlar onu yalanladılar. Bu yüzden onları çok geçmeden o sarsıntı yakalayıverdi. Öyle ki kendi evlerinde dizüstü cansız kala kalmışlardı. Biz Ad ve Semud kavimlerini de yok etmiştik. Bu oturdukları yerlerden size belli olmaktadır. Şeytan onlara yaptıkları işleri güzel göstermiş ve onları doğru yoldan çıkarmıştı. Oysa onlar gerçeği kavrama yeteneğine sahiptiler. Karun'u, Firavun'u ve Haman'ı da yok etmiştik. Andolsun ki Musa onlara apaçık kanıtlar getirmişti. Ama onlar o yerde büyüklük tasladılar. Oysa onlar yarışta öne geçebilecek değillerdi. Nitekim onlardan her birini günahıyla yakaladık. Onlardan kiminin üstüne taş yağdıran kasırgalar gönderdik, kimini korkunç ses yakaladı, kimini yerin dibine geçirdik, kimini de suda boğduk. Allah onlara zulmedecek değildi. Ama onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı.